Günaydın, nasılsın Aleyna?
Günaydın.
Çok kısa konuşalım mı?
Merhaba. <laughs> Konuşalım.
Nasılsın, neler yapıyorsun?
Nasıl yolda beni yakalıyorsunuz ya giderken? <laughs>
Bilmem, beklenen olabilir mi?
Şans diyelim biz de.
<laughs>
Şans. İyiyim, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de. Teşekkürler. Yurt dışı çalışmaları da artık başladı.
Evet.
Nasıl gidiyor çalışmalar?
Daha işte dün geceye kadar stüdyodaydım. Şarkı okuyoruz yani. Anlattığım gibi işte yani Amerika, Londra resmen bizim stüdyomuzun içinde hem görüntülü olarak hem de bilgisayarımızda sistemimize bağlanıyorlar. Biz de orada gibiyiz ama haftaya sanırım Londra'ya artık uçacağım güvenli bir şekilde.
Hı hı.
Ondan sonra bir süre orada kalacağım. Sonra belki bir sürpriz için tekrar bir 2 aylığına Türkiye'ye geleceğim.
Hı hı.
O sürprizi bilmiyorum, tahmin ediyor musunuz ama.
Dün de Cemal Can'la Acun Bey bir fotoğrafınızı paylaştı.
Evet.
Beraber bir proje mi olacak Acun Bey'in yeni açacağı platformda?
Evet, olabilir.
Nasıl bir format olacak peki?
Olabilir. Yani şimdilik şu anda bir sürpriz diyelim. Olabilir ama tabii ki de. <laughs> Teşekkür ederim.
Anladık.
Bir tane fotoğraf alacağım.
Peki çok teşekkürler.
Çok güzel. Gazete için. Teşekkürler.
Hadi kolay gelsin.
Teşekkürler.
Makineler.